Merhaba arkadaşlar. Biz bugün alışveriş merkezine geldik. Şu an Arin kumlarla oynuyor. Anneciğim nasıl, güzel mi? Arkadaşlarla beraber kumları oynuyoruz. Anneciğim.
Tamam, burayla oynayalım.
Evet arkadaşlar, şu an Arin arkadaşlarıyla oynuyor. Anneciğim hadi oyna kızım. Ben de biraz bakayım nasıl, güzel miymiş? Güzelmiş arkadaşlar.
Ben kule yapıyorum.
Güzelmiş anne.
Kule yapıyorum ben.
Evet. Kule mi yapacaksın? Tamam, temizleyelim o zaman anneciğim. Kule yapalım. Hadi kule yapalım. Hadi anneciğim kule yapabilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi Arin kule yapıyor arkadaşıyla beraber. Anneciğim anlatır mısın kule yaparken? Kule yaparken anlatır mısın anneciğim? Hadi bekliyorum Arin.
Bak anne.
Evet arkadaşlar, Arin şu an kule yapmaya çalışıyor ama bence yeterli. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel oldu. Biz bu baskıdan kule yaptık.
Bastım. Şimdi neyden yap?
Şuradan da yapabilirsin anneciğim. Şu da çok güzel. Evet.
Savaşı şey yapıyorum.
Evet arkadaşlar, savaş uçağı yaptı anneciğim, gördün mü? Sen de savaş uçağı yapabilirsin Arin. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi bütün PlayStation ürünleri hepsi burada, macera adası.
Anne.
Arin de burada. Arin şu an kumlarla oynuyor. Arkadaşlar da oynuyor bakın hepsi. Ve ben de buradan Arin'i izliyorum. Anneciğim ne yapıyorsun şu an?
Bundan kale yapıyorum.
Kumdan kale mi yapıyorsun? Tamam. Kumdan kale yapabilirsin. Bence şunu da için doldurmamız gerekiyor. Daha iyi değil mi bak? Kule bu bence.
Olur. Tamam, bunu da yapalım.
Evet hadi yap. Dolduralım mı içini? Sen bence cami yapıyorsun.
Cami. Cami.
Bak cami.
Ben cami yaptım. Cami. Cami yap.
Evet anneciğim cami yapıyor. Sen de o kuleyi doldurabilirsin, evet. Hadi doldur anneciğim. Evet arkadaşlar, şimdi Arin kuleleri yapmaya devam ediyor. Ben de şu arabayı yapmak istiyorum ya.
Yap anne.
Hadi gidin gezin, yirmi dakika daha süreniz var. Hatta daha fazla.
Ne çıktı? Cami çıktı. Anne gitmeyin.
Anne sen ne yapıyorsun? Anne sen şu ancık ne yapıyorsun? Aa, sen ne yapıyorsun?
Araba.
Araba.
Tren çöp çöp.
Araba.
Ya niye bozuyorsun anneciğim, ama ben de oynamak istiyorum ya.
Tamam anne al bir daha yap.
Ay ben çok ağladım ama.
<laughs> Anne. Yapmak ya. Yapmak ya. Yapmak ya. Biliyorum. İstemiyor ya.